Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla gezmelere gidiyoruz. Beni nereye götürürse oraya gideceğiz.
Hı hı.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Yağmur, yukarıdan bir miyav atlıyor sanki üstüne doğru. Ah! Ah, miyav uçtu Yağmur. <laughs> Üstümüze miyav uçtu. Nereye? Nereye?
Buraya gitmiş.
Nereye? Nereye?
Daha güzel.
Uzak parka mı gideceksin?
Hı hı.
Ama uzak parka nasıl gidelim Yağmur?
Gideriz.
Ya kalabalıksa?
Yok yok.
Emin misin?
Eminim.
Ama kalabalıksa parka girmeyiz o zaman.
Yok yok.
Tamam mı? Eğer kalabalıksa parka girmeyiz. Sadece oyuncaklarını gezdirir eve gireriz. Bak Yağmur. Çiçekler ne güzel açmış.
Hı.
Gördün mü?
Şimdi artık çok aç. Onları çok küçük değil mi?
Evet. Evet.
Ama bizim daha...
Hadi gidelim bakalım. Uzak parka gidiyormuşuz. Yağmur uzak parkı seçti arkadaşlar. Hadi Yağmur hızlı hızlı.
Anne, anne bak bizim araba gibi değil mi?
Duman çıkıyor. Ha araba evet. Hadi.
Bizim araba gibi. Ama bizim araba değil.
Yağmur.
Yemek mi yapıyorlar? Anne.
Bilmiyorum kızım. Sen bana bak bana. Boş ver milleti. <laughs> Cadı her şeye hükmedemezsin. Her şeyi göremezsin. Her şeyi bilemezsin.
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım yürü.
Bilmiyorum ki. Yangın mı çıkmış?
Kenara gel. Hayır kızım Allah korusun gel. Yangın çıkmamış. Bak herkes bisiklet sürüyor. Sen bisiklet sürmek istemedin. Parka gitmek istedin.
O park bitince bisiklet süreriz.
He olmaz. Akşam oluyor.
Çok güneş.
Yavaş yavaş Yağmur. Evet çok güneş. O yüzden
Neden bisiklet sürüyorlar onlar?
çok güneş olduğu için Yağmurcuğum çok duramayız parkta dışarıda, tamam mı? Yağmur. Cadı Yağmur.
Bakalım çok çiçek var mı?
Çiçekler mi?
Hayır, korona korona.
Ne? Korona mı?
Hı hı.
Korona yok Allah'a çok şükür ya.
Ya anne arkana dikkat et.
Arkama dikkat ediyorum ben, sen merak etme.
Bak anne.
Ha, Yağmur da ters ters sürüyor arkadaşlar. Ben onu çekeceğim diye terse döndüm, o da ters gidiyor. Önüne dön kız. Yağmur. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Ya gördün mü Yağmur? Gıdı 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 gıdı. Hadi gel. Koş. Hadi koş koş koş. Yavaş.
Ay bacaklarım
Bacakların mı? Yoruldun mu Yağmur?
çok uzun. Değil mi?
Yoruldun mu Yağmur? Daha parka gelemedik Yağmur.
Geldik geldik.
Geldik mi artık parkımıza?
Hı hı. Evet.
Aa, gelmişiz hem de kimse yok Yağmur, iyi oldu, hadi gel. Rahat rahat oyna, korona da yok. <laughs>
Bakalım ıslak mı? Bakalım mı?
Şimdi kimse olmaması bizim için bir avantaj oldu Yağmur. Değil mi? Rahat rahat kedini kaydıralım. Atını kaydıralım. Onları oynatalım hadi.
Hayır, bu benim.
Tamam.
Benim ayım.
Evet, onun Minimay mı? Tamam, Minimay koydun ismini yani.
Evet.
Tamam.
Bakalım ıslak mı?
Ay, ıslak değil, ıslak değil. Hadi bakalım. Nereden önce götüreceksin, atacaksın onları?
Burada.
Oradan. Hadi bakayım, götür o zaman.
Tamam.
Koş. Evet, Yağmur arkadaşlarını gezdiriyor, oynatıyor. Ve şimdi de ne yapıyoruz? Onları kaydırıyoruz. Hayır, ıslak değil. Hadi koş, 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 çık. Çabuk, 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 çabuk. Oh, kocaman parka geldik Yağmur. Hadi bakalım. At aşağı.
Kim hızlı kayacak?
Bakalım kim hızlı kayacak. Bakalım 1, 2, 3. Aa, en hızlı Yağmur kaydı.
Evet.
<laughs> Hadi kalk kalk. Çabuk çabuk. Bak şimdi. Ben de buraya mı pineyim o zaman Yağmur? Hı? Şimdi Yağmur'u havada tutacağım.
Hayır.
Yağmur, hadi beni kaldır yukarı. Ne oldu?
Zor.
Yağmur beni kaldıracakmış. Kendini büyük zannediyor. <laughs> Değil mi Yağmur? Ay, ama ben seni elimle artık kaldıramıyormuşum Yağmur.
Ama yetişemiyor.
Sen ağır olmuşsun çünkü. Ben oturayım şuraya birazcık dinleneyim.
Ben yetişeceğim.
Ay. İnme inme, sen orada yukarıda kal. Zaten seni başka türlü oturtturamam. <laughs> Değil mi Yağmur? Ay, hadi in in, tamam. Sabırsız. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Yağmur sabırsız. Koştur koştur başka yerlere de gidiyor. Heh.
Onu da sağla.
Ben mi sallayacağım? Neden ben sallayacakmışım? Ha? Niye ben sallıyormuşum?
Hadi. Hadi onu sağla çünkü yetişemiyor.
Evet, kedileri ben sallayacakmışım. Oyuncakları. Heh. Şimdi bunlar sallansın. Ay, burada da Yağmur'u sallayayım bari.
Böyle mi?
Yağmur sen otur. Ben seni sallıyorum. Evet arkadaşlar. Yağmur da salladık. Hayvanlarını da salladık. Şimdi bir güzel sallanıyorlar.
Ayağım yere değmiyor.
Evet, değmez.
Hadi Anne.
Evet, Yağmur sallanırken hayvanları da sallanıyor.
Ben uçuyorum.
Uçuyorsun. Kelebekler gibi. Kelebekler gibi mi uçuyorsun sen Yağmur?
Hayır.
Hayır mı? Nasıl hayır?
Ben kuşlar gibi uçuyorum.
Kuşlar gibi uçuyorsun. Tamam.
Ben
Kuşlar gibi uç o zaman sen bak. Kedinle atın da uçmuş Yağmur. Sallanıyorlar. Kelebekler gibi uçuyormuşmuş. Allah Allah. Tamam, uçtun mu sen şimdi kuşlar gibi?
Hı.
İneceksin mi aşağı peki? İn bakalım. Çok sallandın zaten değil mi Yağmur? Evet, şimdi bunları da alalım. Ha, onları mı sallayacaksın? Ay yavrum benim, salla salla, günah onlara. Yazık onlara. Salla salla. Ay, ay uçuyorlar uçuyorlar uçuyorlar. Yavaş salla, düşerler Yağmur. Ay. Ay şimdi düşecekler kız, yavaş olsana. Ya düşerlerse?
Tamam bu kadar.
Evet, yeter bu kadar de onlara, inin de.
Yeter bu kadar ya.
Çok sallandınız zaten. Hadi bakalım.
Sen şimdi alayım önce sen.
Hadi al bakayım onları da. Ay, yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Çıkamadım.
Şimdi onları kaydırsana Yağmur. Hadi at buradan bana. Oo, kedicik uçtu. Şimdi o da uçtu. Şimdi sıra geldi Yağmur'a. Yağmur da uçsun.
Onu al.
Alamam, uç hadi. Yuhuu. <laughs> Nasıl oldu?
Anne neden onu almışlar?
Piknik yapıyorlarmış ablalar. Evet, ablalar piknik yapıyor. Hadi sen de hayvanlarını oynatmaya geldin ya, hadi oynat onları bakalım.
Ben ayakları
Yağmur oradan olmaz Yağmur.
bu kayamadı.
Merdivenlerden çıksana Yağmur. Öyle çıkamazsın. Ay. Yağmur şimdi düşeceksin ha. Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs> Aferin sana. Aferin. Yuhu, uçtu Yağmur. Bak ne yap biliyor musun Yağmur? Terliklerini çıkar oradan. Çıkar terliklerini. Şimdi tırman.
Yere mi basayım?
Tırman, yukarı tırman, yere basma. Bak şimdi çıkabiliyorsun, gördün mü? Yavaş. Tutun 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 tutun. Şimdi kay. Kay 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 hadi.
Bir şey mi?
Hop. Hadi bir daha çık.
Şimdi alayım.
Hadi çık çık çık. Hayır, terliksiz gidemezsin. Terliklerini giy. Ayağına cam batar, süzülürüm sonra ben. Giy terliklerini.
Çok mu var?
Olabilir, bilmiyorum var mı?
Ayağımı temizleyeyim. Ayağımı
Bir şey olmaz Yağmurcuğum. Terliklerini giy, oradan gene tırman hadi.
Tamam.
Hadi giy bakalım terliklerini.
Uy düşüyorum ya.
Düşmezsin düşmezsin, çabuk ol. Hadi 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 hadi. Ah Yağmur be. O zaman bir daha terliklerini çıkartma, tamam mı?
Çıkartacağım.
Oynayamıyorsun güzel. Hadi.
Oynuyorum, oynuyorum.
Hayır, oynayamıyorsun.
Oynuyorum.
Hadi koş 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 koş. Evet.
Burası çok yüksek.
Evet. Tırmanabilecek mi?
Evet.
Emin misin tırmanabileceğine? Aferin sana.
<laughs> Evde bırakma, tamam mı?
Bak gördün mü Yağmur? Onları yerlerde bırakma. Hoppala. Aferin sana. Hadi gel bakalım Yağmur.
Bence küçük kaydıraklar.
Allah Allah, sen çok mu biliyorsun acaba? Hop, şimdi terliklerini giy, hayvanlarını al. Yağmur nereye koşuyorsun şimdi?
Şuraya.
Nereye? Ay dur, yetişemedim sana. Yağmur. Gene mi tırmanmaya çalışıyorsun sen? Tırmandın mı? Evet, tırmandı bile vallahi.
Çok kaymak istiyorum.
Çok kay o zaman sen de.
Ay.
Aa, aferin sana. Hadi bir daha çık. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Uy.
Hadi Yağmur, hadi Yağmur, hadi Yağmur.
Ben de pis pis oturdum değil mi?
Evet, biraz pismiş. Bir şey olmaz kızım. Eve gidince temizleniriz, tamam mı? Hadi bakalım. Evet Yağmur en yukarılara çıksın hadi.
Anne o daha bebek değil mi?
Biraz küçük evet. Sen abla olmuşsun artık, büyümüşsün. Ya gördün mü? Yağmur Hanım.
Ben hiç güneşi görmedim ki.
Sen kaç yaşındasın Yağmur? Yaşını söylesene ablaya. Kaç yaşındasın sen? 3 mü?
Popo.
3 yaşında mısın sen Yağmur? Hayır, sen artık 4 yaşında oldun Yağmur.
Ben 2 yaşındayım.
Evet, senden tam 2 yaş büyükmüş Yağmur. Yağmur, yetişemiyoruz sana.
Ben 2 yaşındayım.
Oy yerim seni. <laughs> Maşallah. Yağmur, nereye saklandın? Ah! Aa, hayvanların kaçmış, kedin kaçmış. Ne yapacağız şimdi Yağmur?
Orada.
Aa, bak onlar tahterevalliye binmişler Yağmur, gördün mü?
Onları kişiye.
Ya. Gördün mü? Senden kaçtılar oraya. Aferin. Ha? Düştüler. Yağmur, hayvanları sakatladın. Öldüler. Bir daha oynayamayacaksın kedicikle. Öldüler, öldüler.
Hayır.
Hayır mı? Nasıl hayır?
Bak bunu aç.
Nasıl hayır? Kaldırayım seni havaya.
Evet.
Oturayım mı? Seni havada bırakayım mı? Korkuyor mu?
Korkmuyorum.
Korkmazsın tabii ki de. Ha?
Bırak.
Bırakmam ben, oturdum sen orada havada kal. Sen beni aşağı indiremezsin nasılsa, çok küçüksün.
İnerim.
İn. Bir daha çıkamazsın.
Çıkar.
Çıkamazsın. Bence inme. Arkadaşlarına bay bay yapalım önce. Kalkayım mı? Hadi pin bakalım. Evet. Söyle bakalım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.